Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kwai'de isim değiştirme yani kullanıcı adı değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktaracağız. Kwai'de isim kullanıcı adı değiştirmek istiyorsanız Kwai'de profilinize gidiyorsunuz. Ayarlar simgesini göreceksiniz. Buna dokunun. Profili düzenle seçeneğini kullanıyorsunuz. Yeni bir kullanıcı adı girin. Kullanıcı adı alanının dışına dokunun ya da mini klavyedeki sonraki butonu tıkladığınızda kullanıcı adı değişikliğini buradan onaylayabilirsiniz. Buradan onayladığınızda Kwai'de isim yani kullanıcı adı bölümünden kolaylıkla kullanıcı adınızı değiştirebilirsiniz. Eğer değişikliğe izin vermiyorsa ya da değiştiremiyorsunuz, istediğiniz bir kullanıcı adıyla yeni bir hesap oluşturabilir, istediğiniz ismi oradan seçebilirsiniz. Tabi kullanılmamış bir isim olması gerekiyor. Bu şekilde isim ve kullanıcı adı değiştirme işlemi Kwai'de gerçekleştirilebiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.